Ey Türkiye'min başta devletini idare eden büyükleri sayılanlar, memleket içerisinde nifak yaratıp kardeşi kardeşe düşman etmek bir devlet yöneticisine yakışmaz derecedir. Bugün Türkiye'de altmış dokuzdayken on yedi milyon küsürdü. Bugünse yetmiş yedideyiz. Güzel Türkiye'min bütün etrafta düşmanların ağız açmasında kardeşi kardeşe düşman edip, evlerini barklarını tarumar edip, mallarını heder etmek bir devlet yöneticisine yakışmaz. otuz seneden beridir memleketim içerisinde hiçbir gün için sağ sol davası gütmedim ki, işlerinde uğraşmamla beraber kardeş davası yerine gelsin, memleket parçalanmasın. Ecdatlarımızdan bize kalan Türkiye, nasıl olur ki bugün mezhep davası ile kardeş kardeşe düşman edilir? altı yüz altmış bir tarihinde büyük dedem Seyit Mahmud Hayrani gelmiştir. Selçuk Devleti'ne kılıç kuşatan, Nasrettin Hoca'yı, Yağlı Baba'yı, Seyit Nesimi'yi, Şamansur'u yetiştiren Seyit Mahmud Hayrani Veli ve ayrıyeten Saruhan'a kılıç kuşatan, Şeyh Edebali'nin kızı Malhatun'u Osman Gazi'ye nikahlayıp beline kılıç kuşatıp Ali Osman Devleti kurdurtturan, böyle çalışmış bir ecdadın dölü olarak memleketimde karış karış, köy köy, kasaba kasaba, kent kent gezdim. Ve bu memleket parçalanmasın. O yetmemiş gibi şimdi beyitlerimde beyan ettiğim gibi bu kadar milleti paramparça edip peki Türkiye bölünürse etraftaki düşmanlar ne derler? O sebepten dolayı şimdi ben size hitap ediyorum. Düzenizi yerine getirin, memleketi parçalamayın. Artık ben tamamen her şeyimi açıklıyorum. Bu hal ile beraber açıkladığım eserler memleketimin menfaati içindir. Ben hakaretçi değilim, ben memleket çocuğu olarak bunu beyan ediyorum. Medya hükümeti yanlış tutumda, böyle devletçilik olmaz arkadaş, ışık olmaz kurdu ile atında, ters ters düzen senle gelmez arkadaş, ters ters düzen senle gelmez arkadaş.
Sana derim yirmi milyon Alevi, isim veren ancak M C hedefi, devrimler geliyor, hiç çalma defi, gözün ağlar yüzün gülmez arkadaş, yüzün güler gözün ağlar arkadaş. Amerika dayın, İngiliz dostun, İngiliz dostun, bir gün saman dolar o bozkurt postun, açığa çıkarttın ney ise kastın, ettiklerin sana sana kalmaz arkadaş, ettiklerin senden olmaz arkadaş. Adana, Maraş, Antep'len Çayırlı, can Çayırlı, mezhepçilik soktun, ellerin kirli, Yezid Mervan dölü, kötü fikirli, hiç Davut suları de durmaz arkadaş, hiç Davut suları hi hi durmaz arkadaş.